19 Mart tarihindeyiz şu anda, Cumartesi günü. Getirdiğimiz oyuncaklarımızı sergiliyoruz. Stand alanına ilgi çok yüksek maşallah, çok beğendiler yaptıklarımızı. Bir de sosyal sorumluluk projesi kapsamında olduğu için hani öğrencilerimiz yapıyor. Karşılığında bir alınan ücret öğrencilerin projelerine aktarıldığı için çok fazla firma destek olmaya çalışıyor. Yani en kötü ihtimalle bir şeyler alıp sizi destekleyelim, sürdürülebilir bir şey yapabilmemiz için bize çok yardımcı oluyorlar. Özellikle büyük firmalar Migros'a, Toys R Us'a gibi böyle büyük yerlere, Migros, BİM, A101, Şok bu tarz yerlere ürün sağlayan toptancılar geldi. Onlar da bize destek olmak için ellerinden gelenleri yapacaklarını söylüyorlar. Yani bakarsanız bir nevi normalde bir rakip gibi düşünülebilirsiniz ama üniversite bünyesinde yapıldığı için ve öğrenciler de ücretsiz bir şekilde bu işten yani çalışıp paralarını alıyorlar öğrenciler sigortalı bir şekilde. Ürünler de çıktıktan sonra öğrenci projelerine aktarıldığı için sürdürülebilir bir yapıyı sağlamaya çalışıyoruz. Gelen kişiler de bu durumu, hikayemizi bildikleri için çok güzel bir şekilde destek olmaya çalışıyorlar. Şu anda çok güzel gidiyor. Umarım bittikten sonra, prototipleri çıktıktan sonra satışlarımızı da güzel bir şekilde yaparız. Zaten tek tek satmayın da toplu olarak satıcıların kendilerinin alması, yani toptancıların, büyük toptancıların alması sanki daha iyi olacak gibi duruyor şu anda. Çünkü öyle firmalar geliyor ki biz toptancıların toptancısıyız diyor. Hiçbir şekilde normale vermeyiz diyor. Ve isteyince de 10 bin 20 bin tane adet istiyorlar. Bizim onlara yetiştirmemiz bile zaten haftalarımızı alır. Böyle bir durum var şu anda. Bakalım inşallah güzel bir şeyler olacak diye düşünüyoruz. Beğendik yani. Onlar da gelenler de beğendi. Bizim de işimize geliyor. Şu anda da gelenleri karşılıyoruz standımızda. İnşallah güzel şeyler olacaktır. Üniversitemizde bayağı bir destek oluyor sağ olsun. Her türlü arkamızda yani. Bakalım gittikten sonra işte üniversiteyle tam görüşüp süreci nasıl yöneteceğimizi bilgisini alacağız. Onların dediklerine göre de ilerlemeye devam edeceğiz artık.